Merhaba sevgili canlar. Klasik bir tarifle karşınızdayız. En sevilen sunum tabaklarından birini hazırlıyoruz. Mercimekli köfte yapıyoruz. Hadi canlar gelin birlikte hazırlayalım. 2 su bardağı kırmızı mercimek. 15-20 dakika soğuk suda beklettik. Birkaç defa yıkadık. Şimdi tencereye ilave ediyoruz. Buraya 4 bardak su ilave edeceğim. 4 ve altını yakıyoruz. Mercimeğimiz burada pişerken biz bir taraftan yeşilliklerini doğrayacağız. Beyazlarını salçayla kuru soğanla birlikte yağda çevireceğiz. Bunları yağa koymayacağız. Direkt yoğururken köftemizin içine koyacağız. Yeşillerini. Bir de üstünden şöyle geçelim. Evet, suyunu çekene kadar kaynayacak. Ondan sonra bulgurunu ilave edeceğiz. O arada ben de soğanlarımı kavuracağım. Bir çorba kaşığı birazcık daha ilave edeceğim. Bir çorba kaşığına yakın tereyağı ilave ediyoruz. Bir çorba kaşığı da zeytinyağı koyuyoruz. Salçamızı, soğanımızı burada kavuracağız. Köftemize ilave edeceğiz. 4 çay kaşığı kimyon, 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay bardağı bulgurumuzu onu zaten söyledik. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz. Bunun bir güzel kavrulması lazım. Şimdi mercimeğimizi kontrol edelim. Oo, harika. Birazcık daha dursun. Çok az daha. Daha sonra bulgurunu ilave edeceğiz. Taze soğanların beyaz kısımlarını da yağ ilave ediyoruz. Biraz sertliği gitsin diye. Sevgiyle karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz çevirelim, sonra salçasını ilave edeceğiz. Evet, mercimeğimiz suyunu çekti. Şimdi bulgurunu ilave ediyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Bir çay bardağı ince bulgurumuz var. Bulguru mercimeğin içine ilave ettikten sonra altını kapatıyoruz. Bu biraz dinlensin. Bu şekilde 10 dakika duracak. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz.
Soğanlarımız gayet güzel pişti. Domates salçamızı ilave ettik. Onu da güzel çiğliği gitsin diye güzel kavurmamız gerekiyor. Buraya bir şey eklemeyeceğiz. Burası tamam. Yoğurma işlemimiz kaldı. Dinlenmiş mercimeğimizin ve bulgurumuzun ağzını açıyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı tuzumuz var. 2 çay kaşığı pul biberimiz var. Ve 4 çay kaşığı kimyonumuz var. Bunu 5 de yapabilirsiniz. Arzunuza göre. Maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Taze soğanlarımızı ilave ediyoruz. Şimdi karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra da sıkıp servis yapacağız. Biraz daha soğumasını istiyoruz bu arada. Sevgili canlar, köftemizi sevgiyle karıştırdık. Bütün malzemeleriyle buluşturduk. Şimdi servis tabağına yavaş yavaş yerleştireceğim. Marolla üzerine limon sıkarak turşuyla, afiyetle, çayla muhteşem bir atıştırmalık oldu. Servis tabağımı yanıma alayım. Şöyle muhteşem bir servis yapalım. Şimdi şöyle servis yapıyorum. Basit. Evet. Böyle sıkıyorsunuz. Koyuyorsunuz şöyle yerleştiriyorsunuz. Birkaç tane güzel yeşil gözüksün diye maydanoz ilave ediyoruz. Çok değil. Birkaç damla zeytinyağı ve birkaç damla limon suyu. Buyurun sevgili canlar. Afiyet bal şeker olsun.